İkisinden birisine. Bir dakika ışık yakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de aynı şekilde bugün sizlerle birlikte Hepinize merhaba arkadaşlar.
Birinci araba bu.
Bugün sizlerle tekrardan bir şey daha yapıyoruz. Evet, bugün bu arabayı modifiye edeceğiz. Değişik yaşamlar yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben selam atıyorum aküyü.
Böyle. Birincisi bu.
Hadi.
Kanka bunu atma.
Attım.
Bunu attı. Attı mı? Attı.
Uf.
Ben
Sesi bok.
evet. Kanka arkaya nasıl oturuyoruz?
Yer değiştirmen lazım.
Arkaya, arkaya nasıl oturuyoruz?
F'ye bas.
Bastım. E sonra?
E, bir iki üç dört beş altı yedi yap.
Olmuyor. Bir dakika dur.
C T R L altı var.
Elimdekini atayım mı?
C T R L ile de yer değiştirebilirsin.
Yeter elimi. Bakayım. Olmadı. Bir, bir dakika dur dur. Ben şu ışığı atayım da.
G'ye bas, G'ye bas. Bak. F üç, F dört, F beş yap. F, E, F, F'leri kullan bakayım. F iki yap bir. Hah.
Ha oldu dur. Arkaya oturdum lan. Selamun aleyküm.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim baba.
Ur.
Baba. Kanka dur, yerde bir şey var. Dur demiyorum tamam, dur bir dakika. Lan beneyse beneyse dur. Kanka dur bekle.
Benim silahımı verirsin.
Kanka bana ben bir silah almam lazım. Dur bekle. O ağacı kanka kapat. Şey siz boş yere elektrik git onun ak, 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 kanka silah buldum. Onun boş yere aküsü gitmesin ondan diyorum. Kanka bana bir çanta lazım acilen. Yoksa yer yok içinde.
Ben sen bana silah ver. Sen bana silah ver.
Kanka gel vereyim gel. Flashlight'lar önemli gitti. Al kanka al.
Silah ver, silah ver, silah ver.
Al.
Acil. Heh.
Tamam. Bir, bir dakika çanta bulmam lazım.
Lazım zaten.
Benim acilen çanta bulmam lazım.
Git ona. Bana değil.
Kim geliyor?
Ona git. Bana değil. Zombi.
Bana niye gelsin lan? Piço.
Heh. Heh, dokuz yüz on bir magazin buldum. Gel gel. Aha, benzin bidonu.
Bırak.
Gel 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 gel. Full dolu, içi full.
Nerede benim?
İçi full galiba, bilmiyorum. Sana bir çanta çanta bulayım ben sana, tamam mı?
Burada kanka.
Bu, şu arabayı bir benzinini alırız biz.
Bir dakika. Beyler bu arada kulaklık takılı. Sesim neden kaliteli geliyor diyorsanız kulaklık takıldı. O yüzden.
Aa, bunun arkasına da oturuluyormuş be.
Beyler şu anda kulağımda kulaklık var, ondan dolayı sesim güzel geliyor. Eski mikrofonun sesi kötü kötü veriyordu. O olabilir. Büyüteç buldum. Bu ne lan? Kanka pick up paint gun buldum.
Oğlum güzel değil mi lan bu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle airdrop çağırıyoruz. Gel. Airdrop çağıracağız.
Zırh kanka dur, zırh buldum zırh. Bu nasıl büyümüş?
<laughs>
Ya bu nasıl büyümüş? Taksana bak.
Airdrop çağırıyoruz mu?
Dur, dur abi. Sonra açalım bir dakika dur bir dakika dur bir dakika dur.
bir, iki, üç. Gitmedi. Şaka yapıyorum. Tabii gitti.
Lan ben de diyorum ne oldu ne oldu?
Yeşil.
Hı hı hı
Yay. Yanmam inşallah.
hı
Elime bandajı alayım, ne olur ne olmaz.
hı.
E hey, ışık. Yeşil ışık. Kafamız güzel, hem de nasıl güzel. Aha.
Kafamız güzel ama nasıl güzel bab.
Bala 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 bala.
Kanka çan, çanta buldum.
Tamam, çanta bulduysa sorun yok.
Tamam buldum artık, sıkıntı sıfır. Evet beyler, bu Unturned'in birinci bölümü bu arada.
Military base, military base'e gidiyoruz mu? Mili-, military base'e gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Beyler bu arada bu Unturned'in birinci bölümü, haberiniz olsun.
Hadi bakayım. International.
Kanka sen sen de çek çekiyor mu video?
Aha.
Çek bakalım. Ne oldu lan? Diyorum ben de polis geldi sandım gerçekten.
Polis var burada.
Kanka aküye öbür aküye mi taktın cidden?
Ee, bunun ar- arkası çok güzel. Hemen bunun arkasına da oturuluyor. Onun arkası öyle olduğuna bakma.
Biliyorum biliyorum o doktor da öbür kanka hem daha sağlam diye. Evet beyler silahlarımız var da. Ama ama kafamız nasıl güzel. Bakayım bunun mermisi kaç var? Bakayım.
Hadi hadi.
Kanka sakın bana sıkma.
Koş.
Kanka bunu mu aldın ya? Bu da küçük küçük.
İşte bile hadi koş. Sakın.
Ben arka, ben arkadayım.
Tamam.
Sıkıyorum kim gelirse. Kanka basma fazla bak. Şey fazla gidiyor. Aa geliyorlar. Sen bas sen bas sen bas. Bir şey olmaz.
Sen vur, sen vur, sen vur. <laughs>
Kanka ışık da lazım da bir dakika. Bir dakika beyler.
Military base'e gidiyoruz.
Tamam. Götür bakalım bizi reis. <laughs> Kanka sen sen de pink mi?
Önce bir şuradan ne yapacağız biliyor musun? Geriye gideceğiz, haberin olsun.
Aferin sana.
Kafa lambasını kapatacağım.
Evet. Evet böyle oyundaki isimlerimiz bu arada. <laughs>
<laughs> Hadi koş koş koş.
Boşta ne kadar boş.
Arabanın için detaylı yapmışlar. Oo, Allah'ın. Ezmedi.
Ben içerideyim ya. Anamızı verecek de yoksa. Kanka ben şey girdim. Zombiler fena. Kanka boss da var mı bu, bu oyunda?
Arabayı yemesinler. Heh.
Kanka güzel bir yere fark fark et.
Boss var, boss var.
Şa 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 bak bir tane.
Military base'e gidiyoruz şu an.
Oğlum korktum lan, zombi son zombi ses seslerinden korktum. Kanka dur. Bekle dur. Ben ineceğim burada.
Sağa döneceğiz.
Ben şöyle kanka ışık açık kalsın. Işık ışık açık açık kalsın. Rahat gör göreyim.
Zombi arabayı yiyor yalnız.
Allah. Bir şey olmaz.
Koş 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 koş, yiyorlar. Bin bin.
Sen, sen git sen git ben geliyorum. Sen git sen git.
Ben gidiyorum o zaman arabayla.
Lan uyuyor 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 uyuyor. Yardım et. Please. Help me. Kafana sıçın. Kafana sıçın. Kafana sıçın.
Ben buna silahla sıkmaz mıyım? Hayırdır sen kime?
Ama geliyor yok mu? Tamam geliyormuş. Ben biliyormuş bana. Evet beyler ustura bulduk. <laughs> Bu ne?
Hadi.
Bunu alsam ne oluyor? Hadi dur bekle.
Hadi hadi hadi.
Kanka şu anda zombiler gelmiyor bana. Sıkıntı yok benim, benim için. Onu diyorum. Sen beni merak ediyorsan merak etme.
Gidiyoruz diyorum.
Sen biraz etrafı dolaş da ama terk etme. <laughs>
Terk ederim bak.
Etme sakın.
Ederim.
Kanka yemeklerimiz benden bu sefer.
Yemek var bende. Hadi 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 hadi.
Bekle dur.
İyi ama ben götürüyorum.
Daha var.
Bu arabayı ben yaptım, tamam mı? Sen buldun, ben yaptım. Ama şunu söylemek gerekirse bende blowtorch var, bu arabayı yaparız. Haberin olsun.
Kanka, kanka o o aküyü ben orada bulmasaydım sen gide gidemezdin. Ona, ona emin ol değil mi?
İstersem yürüyerek giderdim. Oha lan, arabada silah var. <laughs> Oha.
Ben geliyorum, kaç lan kaç. Bas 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 bas. Zombiler geliyor. Bas bas lan bas. Arkadan geliyorlar bas.
Hadi operasyon. Dun durun durun dun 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 durun.
No no lan sanki. Dın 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 dın. Oyun o kadar gecikmedi ki. Mesela de ki. Kanka abartmasan kanka zombilerin hepsi hepsini bize çek çekiyorsun çünkü.
Ne doğru.
Kanka benzin var mı bu arada?
Bende var, bir bidon var. Bidon bidon istiyor musun?
Bilmem. Kanka kanka aracın içi içine koy, içinden alayım. Yer kaplamasın kanka.
O lambayı senin bir tarafına sokarım bak.
Kanka bu arada bende bir bidon daha da var benzin.
Tamam, onlar kalsın, şimdi dolduracağız onları.
Kanka öbürsünü de araca koy. Ben oradan alayım. Hadi araca koy kanka. Hadi araca koy.
<laughs> Arabayı çaldılar. Arabayı şimdi koyamam. Ah, şunları öldüreceğim.
Ne be?
Ya ezilseydi keşke.
Es, es kanka. O, onlar çok önem veriyor şey yiyecek.
Aa, bunları eziyorum.
Tabii.
Bu, zombileri ezersek zombilerin etlerini alırız hiç olmazsa.
Kanka zombilerin eti ye, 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 yeniyor mu ki o var. Hı.
Minecraft'ta yeniyor. Bu da Minecraft iki hayırdır.
Kanka Minecraft'ta yeniyor ama bu oyunda biraz fizik hatası var bu oyunda.
Bak siren çalarım.
Oğlum yukarıdan düşen kemiğin kırılıyor alt tarafı, ölmüyor.
Hmm, biraz ileri gideceğiz. Tamam hadi. Haritayı niye açıp kapattım ben? Ehe, bu sefer bilgisayar iyi çalışıyor. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, şey yapmayı unutmayın. Şu arkadaşlara abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, dediği gibi bana abone olun. <laughs>
Arkadaşın iki bin abonesi var, benim kırk beş abonem var. Bari bana destek verin de ben yeneyim ya.
Yavaş.
Ama burası zombi dolu. Sen git hangara bak, tamam mı? Ben hangarlara bakayım, şu sen de polis istasyonuna bas. Tamam mı?
Tamam. üç, iki, bak üç, iki, bir, bam.
Burada kocaman polis istasyonu. iki bir.
Atla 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 atla.
Büyük binaya ben de hangarları araştıracağım. Uçak uçak bulursam haber veririm ben sana, tamam mı?
Kanka kanka yavaş olmam lazım. Çünkü burada zombiler kay kaynıyor. Elman kanka burada yanan zombi var, sakın yanıma gelme.
Oo, tuğla var, tuğla var, tuğla var. Kocaman tuğla buldum.
Kanka sakın benim yanıma gelme, burada yanan zombi var. Sakın bak. Sakın diyorum sana bak. Burada yanan zombi var, ağzıma sıçar. Sakın. Sakın bak, sakın.
Tamir parçaları var. Aha.
Hayır, ışık yapma dur.
Yerde koşuyor.
Kanka bak sakın bak yanıma gelme bak, tekrardan diyorum bak, sakın yanıma gelme. Burada yanan zombi var, direkt anla. Ağzıma sıçar yani.
Puh.
Beyler sessiz oluyor çünkü şu yanan zombi bizi bizim ağzımıza edebilir.
Nerede, nerede, nerede?
Ondan diyorum.
Hadi bir şeyler ver. Radyasyonum biraz yükseldi. Ee, bandaj, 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 bandaj.
Şuradan şuradan ananı sikeyim.
Bas, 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 bas.
Kaç kaç kaç, yanlışlıkla kalktım. Yanlışlıkla kalktım, yanlışlıkla kalktım, kaç.
Tamam.
Lan basmadım.
Aha, mermisi yok.
Öldürdüm.
Tamam sen ateş et, ateş et.
Ha.
Bayağı bir ateş et.
Bana da geliyor. Yine öldürdüm de benim envanterim doldu ya full. Ben biraz yemek yiyeyim, karnım açmış.
Bu da polis kaynıyor.
Bura. Hmm, bir, bir, güzel.
Aa, şey buldum. Airport bra.
Hmm.
Burası şey değil. Militer.
Bu nasıl bir kadın? Oy vay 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 vay. Bu nasıl bir vay vay vay.
Işık var ama hiçbir şey yaramaz. Spotlight'lar var. Bunlar da bir şey yaramaz. Ha, asıl benzin deposu var.
Tamam.
Oha, uçak var lan. Çalışıyor mudur?
Kanka burada bakayım ne var? Burada yer var. Kanka ben araç buldum ve çalışıyor. Aküsü, aküsü de var. Benzin de var. Ben geliyorum.
Allah'ım beni yemesin.
Kanka ikinci ara, arabamız oldu. Hayır, hayırlı olsun.
Ne tamam, sen de arabayı al kaçır, ben bir uçağı kaçırayım hadi.
Aldım. Uçak çalışıyor mu bu arada?
Ben de uçağı. Çalışmıyor. Süsmüş.
Ak aküm, akü mü lazım ne? Uçağın aküsü oluyor mu?
Aha, yanan zombi var, yanan zombi var. Bana tükürüyor.
Hı hı.
Pis şerefsiz, gel lan buraya.
Ben bunları tek seferde vurursam mermilerim biter.
Rengin aşkım. Ha siktir, zombi geliyor. Kaç. Ben şöyle şöyle falan geçer mi? Geçmem. Belli. Akıl mantık sistem yok. Eğlence oynadı geçiyordu. Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Kanka arabanın ağzını ettiler. Arabanın ağzını ettiler.
Ben tamir ederim, sen kaç.
Oğlum arabanın üstün, üstünde zombi. Yardım et.
Geliyorum.
Sana çarptım. Arabanın üstünde mi şu anda?
Hayır yok.
Tamam. Dur bekle.
Getir ben tamir edem onu.
Nasıl tamir ediliyordu kanka bu?
Blowtorch.
O bende var mı ki? <laughs>
Tamirci dükkanını, tamirci dükkanını gezip baktın mı sen de?
Yemek yemem lazım. Yok bakmadım da bak bakayım gel. Kanka dur. Kanka bu ağaç bozulursa bozulsun. Bunun içinde parçalar var mı kanka?
Gel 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 gel. Bana gel bana. Baltamı bıraktım senin yüzünden.
Ne oldu?
Tamir ediyorum. Bekle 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 bekle.
Ha,
Tamir edeyim bekle.
tamam. Tamam. Bek, dur, dur, duruyorum da bu ağaç gitmiyor hemen.
Heh.
Gel hemen.
Tamam hadi hayırlı yolculuklar.
Heh, tamam. Madamsın.
Adamın son iki hanesi.
Ha.
Am, amım ben am am.
<laughs> Kanka al şunu, al şunu, al.
Am yarattı beni.
Kanka bu aracı al. Ben içeri dağılıyorum. Bir tane daha da araç bulacağım. Kanka sen şu aracı da al bu arada.
Ben onları iki yan yana getiririm. Aha.
Bu ne lan?
Patlay patlayıcılar var burada.
Eşyalar var. Burada eşyalar var kanka.
Patladı. Diğerlerine de sıçradı.
Tamam iyi, ban, ban, bana gelmiyor lan.
E, e,
Oh. Kafamız güzel ama nasıl nasıl güzel? Aha aha kafamız güzel.
airdrop çağırdım. Airdrop çağırdım.
Kafamız güzel ama nasıl güzel ha baba. Kafamız güzel. En güzel hem de <laughs> falan.
Gele he, gelin bir hele.
Bu ne lan, zombilere bak.
Ana öldürdü beni. Eşyalarımı al, T P A, T P A.
Ne oldu?
Öl öldürdü, öldürdü.
Öldün mü? Geliyorum.
Home çektim. Ay home yokmuş. Dur geliyor.
Tamam yanına geliyorum, yanına geliyorum.
Dur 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 dur.
Çabuk gel, çabuk gel. T P at, T P at, T P at. Allah ayağımı kır kırdım ben.
Kabul et, kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et. Lütfen benim eşyalarıma dokunma.
Kabul ettim, şu, şuradan çıkması lazım. Şu şuradan çıkması lazım. Ayağım kırılacak, dur.
Hadi.
Ya, kabul ettim. Geliyor zombi geliyor.
Edemedin.
Kabul, kabul ettim. Ettim.
Gelmedi. T
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
bir, iki, üç. Kabul et.
Öper seni piç.
Kabul et.
At yerine. Heh.
Heh şükür.
Allah. Lan yardım et, zombiler beni öldürecek.
Anam beni beni.
Kaç kaç sen kaç sen kaç sen kaç sen kaç.
Ben hepsini geberteceğim. Bekle.
Sen kaç oğlum, sen kaç.
Ha, dur bende var.
Kaç sen kaç, sana doğru geliyor, sana doğru geliyor.
Biri bana doğru geliyor.
Silah yok ki.
Ne yardım et. Ölüyorum.
Silah yok ki bulayım.
Bana, bana doğru gel. Sen, oo, sen yanmışsın. <laughs> Seni takip ediyorum.
Hah, silah.
Hı, hı, hı. Sen toşlar öldüler. Hı.
Kanamam var, kanamam var. Acil yiyecek lan.
Kanka
Sağlık, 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 sağlık.
başlangıç yaz. Kit başlangıç yaz. Kit başlangıç yaz.
Var, buldum bir tane.
Kanka kit başlangıç yaz. Ayşe de baş başlangıç başkan ay, başlangıç değil.
Pis sağlık.
Sağlık evet. Heh. Şimdi, şimdi geldi aklıma.
Şuradakilerin hepsini alsam da. <laughs> Giysim güzelmiş bu arada.
Parayı bırak. Zaten dünyada kıyamet gelmiş para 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 geliyor yani.
Evet, <laughs> gece gece video çekiyoruz, canlı yayın yapıyoruz değil mi?
Yo, canlı yayın değil, benim video kaydı. kaydı.
Dur bakalım, ben bunun mermisini refilleyeyim. Tamam, bana git mermi bul, mermi lazım, meme lazım bana.
Ben yine içeceğim bunu. <laughs> Affedersin.
Dur bunu. Sen anladın. Bu neymiş? Brick.
Anladım da öyle söyledim ben. Affedersin dedim. Uçak var lan burada.
Şunu bunu aldım. Uçak çalışmıyor, haberin olsun. Mermileri her zaman daima yanınızda bulundurun.
Ha
Bunlar işe yarıyor. Ben bunu bir şey yapayım.
kanka uçak zaten bu kullanılamayan uçaklardan bu.
Sağlayacağım. Aa, detonator.
Hayır hani hiç, hiçbir şey kullanılmıyor.
Aa, donator buldum ya. Donator buldum zannettim.
Hmm.
Tamam, şuradan bir sürünen ben. Selamünaleyküm. <laughs> Glock on yedi kullanıyoruz. Bu ne? Oha. TikTok mu izliyor bir arkada? Reklam olmasın mı?
Yok kanka abim abim.
Ha, Instagram.
Yani.
Abo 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 kaç kaç kaç. <laughs> Abi kurtar beni. Geliyor. Bacağımı kırdım.
Vallahi ben de kaçmak istiyorum. Ha ben şuradan içeri bakacağım onunla.
Kaçtım neyse hadi.
Beğenmiyor.
Hangara ben baktım.
Kanka bana bana araç getirmen lazım.
Niye? Araç gitti. Dur, o kulede bir şey var.
Çünkü
Tepesine sakın çıkma, orada boss falan vardır.
yok. Ben çıkıyorum şu an şu an, şu an tepesine bu arada.
Ben ben ben, ben bir ara boss yaka- yakalamışım.
Baltada yan, yandık artık yapacak bir şey yok.
Ha.
Ben bir kere geldim bir daha gitmem.
Kül.
Aha, aha yan, yanan zombi var. Ben senin şo, şom ağzını.
Tike. <laughs> Demez bana.
Yani.
Onu sey seyirciler bile anladı.
Yanan zombi var senin şansına. Kafama vurdu.
Abo kan götürüyor, kan kan kan. Ne yaptın ha? Sen Polat Alemdar, ben Abdülhey.
Bana vurdu.
<laughs>
<laughs> Bu, bu ne lan?
Ana onu bana ver. Onu bana ver. Allah aşkına bana ver onu. Lütfen lütfen lütfen. Onu çok ona.
Al al al. Tamam al. Tamam al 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 al.
Bu arada, bu arada yeni bir şey buldum ben.
Atamıyorum. Atamıyorum. Ne buldun?
Balta. Bak bu. <laughs>
Bak bu ne? Bak bu ne? Gel lan buraya.
Taramalı.
Hmm. Tamam bir dakika. Öleceğim öleceğim.
Nasıl ama taramalım? Taramalıyı kullanmayacağım.
Bir dakika öldüm. Evet beyler, videoyu beğenmeyi paylaşmayı unutmayın ve bay bay. Öldüm.
Bandajımı alırım, bana ne? Bandaj bende. Sen de benim kulak şeyimi alırsın. Kulak.
Oldu dur bekle.
Flare'larını aldım, tamam mı? Bunlarla mermi yapacağım flare gun'a. Tamam mı? Vonya'nın mermisini bulacağım. Galiba. Bunlar lazım bana. Tamam. Siz de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Twitch kanalımızı ayrıca takip etmeyi unutmayın. Hepinize güle güle diyorum. Sağlıcakla kalın. Yeah.
Hmm. Hmm.